Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün 10 dakikada çayınız demlenene kadar kolayca hazırlayabileceğiniz dereotlu kıyır kıyır poğaça tarifi hazırladım sizler için. Hadi o zaman buyurun, lafı hiç uzatmadan poğaçamızın yapım aşamasına geçelim. Poğaçamızın hamuru için yoğurma kasesinin içinde 125 gram oda ısısında yumuşatılmış tereyağı var. Bir küçük çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tereyağı yerine katı yağ, margarin de kullanabilirsiniz. 2 adet yumurtamın bir tane sarısını üzeri için ayırdım. Geri kalan yumurtalarımı da kasemin içine ekliyorum. Küçük tatlı kaşığıyla bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da toz şekerimi de ekliyorum. Bir paket kabartma tozumu ekledikten sonra daha kıyır olması için bir yemek kaşığı kadar elma sirkesi kullandım. Elma sirkesi yerine üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı dolusu yoğurdumu da ekledikten sonra spatula yardımıyla malzemelerimi biraz güzelce karıştırıyorum. Sirke koku vermiyor arkadaşlar ama dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Eklerseniz de hiç sirkenin kokusu belli olmuyor. Bunu da belirtmiş olayım. Unumu da yavaş yavaş ekliyorum. Toplamda 4 su bardağı 1 yemek kaşığı kadar un eklemiş oldum. Un ölçüsünü lütfen dikkatli şekilde yavaş yavaş ekleyin. Marka ve kalitesine göre değişebileceği için un sizler hamurunuzun kıvamına göre ayarlayabilirsiniz. İçinde tereyağı ve katı yağ olan hamurlarımızı yumuşak olsa da biraz yoğurarak toparlanacağı için arkadaşlar un eklemeden ilk önce biraz yoğuralım. Baktık eğer yumuşaksa tekrar un ekleyebilirsiniz. Bakın ben 4 su bardağı artı 1 yemek kaşığı kadar unumu da ekledim. Yeterli geldi. Yoğurdukça hamurum toparlandı. Çok fazla un eklediğinizde poğaçanızın hamuru sert olur ve istediğiniz o güzel lezzetli poğaçaları yakalayamayabilirsiniz. Hamurum toparlandıktan sonra yarım demet dereotumu da ekleyerek güzelce dereotunu hamuruma yediriyorum. Dereotunu hamuruma yedirirken ben de küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Bu sayede başka güzel yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Dereotunu da ekleyip hamurum güzelce toparlandıktan sonra ceviz büyüklüğünden biraz büyük olacak şekilde hamur parçası alıyorum. Yuvarlayıp orta kısmını çukurlaştırıp içine kahvaltılık peynir ekliyorum. Sizler dilerseniz kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz.
Hamurumu bu şekilde uzun poğaça olacak şekil vereceğim. Sizler dilerseniz yuvarlak olarak da yapabilirsiniz veya başka şekillerde de yapabilirsiniz. Tekrardan poğaçamın şeklini bir kez daha gösterip yağlı kağıt serilmiş olan tepsimi de yerleştirdikten sonra üzerine bir adet yumurta sarısı, yarım çay kaşığı kadar pekmez ekliyorum. Çay kaşığının ucuyla ekledim arkadaşlar. Çok fazla eklediğinizde poğaçanız çok çabuk kızarır ve üzerinde yanık gibi görüntüler oluşur. O sebeple çay kaşığının ucuyla eklemeniz yeterli. Pekmez sayesinde de poğaçalarınız daha güzel, canlı ve parlak renk oluşumu oluyor. Ben çoğunlukla mutlaka yumurta sarısına pekmez eklerim. Hamur işlerinde daha güzel, canlı ve kızarmış renkli almasını sağlıyor pekmez. Bunu da hatırlattıktan sonra üzerine bıçak yardımıyla bu şekilde şekiller belirliyorum. Dilerseniz hiç yapmanıza da gerek yok. Şeklini de verdikten sonra beyaz susam tercih ettim. Sizler dilerseniz çörek otu olarak veya sade olarak da yapabilirsiniz. Önceden 5 dakika ısıtmış olduğum alt üst fanlı ayarda poğaçalarımı pişirmeye fırına gönderiyorum. Evet arkadaşlar, benim toplamda 40 dakika kadar sürede poğaçalarım pişti. Tabii ki sizlerin fırınına göre bu süre değişebilir. Dereotunun kokusuyla da gerçekten çok muhteşem mutfağı kokuları sardı. Sizler de bu güzel tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hemen sizlere ortadan kırarak iç dokusunu da göstermek istiyorum. Kıyır kıyır ağızda dağılan çok güzel poğaça tarifleri oldu. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenerek videomu, kanalıma destek olmayı unutmayın. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.